Anneciğim. Ne oldu aşkım?
Evet, herkese yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Valla biz iyiyiz de ben değilim. <laughs> Duymuyorum. Yani bildiğiniz sağırım. Kulağım tıkalı. Bir haftadır bu şekildeyim. Aynı zamanda ağrı çekiyorum. Ağrı ve sancı çekiyorum. Ağrı ve sancı çekiyordum. Doktora gittim. Antibiyotik ve şey verdi. Damla verdi. Yani o ağrı geçmeden temizleme yapılmıyor. Yani artık huy edindi sanırım. Ben böyle 5 senedir, 4 senedir, 5 senede bir kulağım tıkanıyor. Birdenbire oldu. Ben de biraz kurcaladım açıkçası. Bende de hata var. Yani bu ağrımasının sebebi benden kaynaklı tamamen. Biraz kurcaladım. Gliserin damlattım. Sonra duşa girdim, su kaçırdım. Bilerek kaçırdım. Hani belki o sıvı yoluyla dışarı çıkar diye düşündüm. Ama tabii ki tam tersi oldu.
Şu anda da muhtemelen kısık sesle konuşuyorum. Çünkü tek kulağımla duyduğum için bana çok yüksek geliyor bu ses. Çok rahatsız edici gerçekten. Rabbim her şeyi o kadar güzel, o kadar muntazam yaratmış ki bir tanesi eksik olsa bütün dengeniz bozulabiliyor. Yani nereniz ağrıyorsa, nereniz eksikse canınız orada gerçekten. Rabbim hiçbirinin eksikliğini göstermesin. Şimdi doktora gidiyoruz. Ağrım geçti artık, ilaçları kullandım. İnşallah bugün artık temizlenir ve açılır kulağım. Gerçekten. Yani hayattan zevk alamıyorum, tat alamıyorum ya. Gerçekten kimse inanmaz belki bu duruma ama çok kötü bir durum. Sağ kulağımın üzerine yattığım zaman mesela dünyayla tüm alakamı kesiyorum. Gerçekten hiçbir gürültü, hiçbir ses duymuyorum. Normalde benim uykum çok hafif de böyle en ufak sesle bile uyanırım ama <laughs> ya şu bir haftadır gerçekten aralıksız uyku çekiyorum. İnşallah bugün kurtulacağız. Bakalım. Ceylin'le beraber gidiyoruz. Ceylin'i de göz doktoruna götüreceğim. Onun göz camları değişmeyecek büyük ihtimalle. Yani camları aynıdır. Ama çerçevesi değişecek. Ama yine de biz bir muayene olalım dedik. Doktor görsün. Hazır hastaneye gitmişken. Normalde zaten benim kulağım, ağzım, burnum, göbeğim <laughs> sıkıntılıdır. Böyle suya girdiğim zaman, yani denize, havuza girdiğim zaman direkt su kaçar benim kulaklarıma, burnuma. Yani bunu kulaklarım özellikle. Hadi burun, ağız, burun sıkıntı değil de kulağıma su girdiği zaman tamamen kötü oluyor. Hatta son gittiğimiz tatilde kulağıma hep tıkaçla girdim suya. Artık yani şey yaptım. Bunun önüne geçemiyorum. Sürekli su kaçıyor. O yüzden artık tıkaçla girmeye karar verdim. Neyse. Biz şimdi gidelim. İnşallah dönüş yolunda daha çok duyarak <laughs> bir video çekerim. Olmazsa evde görüşürüz. Evet, eve geldik. Yani şu anda saat 5.30 ama tabii ki geleli epey oluyor. Saat 3, 3.30 gibi geldik herhalde. Kulağım açıldı bu arada. Ama şu anda en ufak bir sesi bile duyuyorum. Yani karıncanın ayak sesini duyuyorum desem yeridir gerçekten. Birden kapalı olup da birden böyle direkt açıldığı zaman da bir rahatsızlık veriyor. Buna alışmam bir günümü alır diye düşünüyorum. Aman açılsın. Sağır olmaktansa her şeyi duymayı tercih ederim gerçekten. Burada biraz karanlık çıkıyorum. Şöyle mi alayım? Evet, şöyle. Dursun bakalım. Biraz da yamuk duruyoruz. Şöyle biraz uzağa alayım size.
Evet, çok şükür açıldı. Hatta doktor dedi ki ben sana bir damla daha vereyim. Bunu 2-3 gün daha kullan. Her iki kulağına da. İki kulağım da tıkalıymış bu arada. Bu tamamen kapalı da. Bu da işte belli bir miktar kapalıymış. Tembel kulak rahatsızlığı varmış bende. Her insanın kulağında pislik birikir. Benim kulağım tembel olduğu için bu pisliği dışarı atamıyormuş. Yani bu rahatsızlık normalde Kemal'de var. Kemal hemen hemen her sene kulağını temizletir. Hatta onun kulak tıkanma süreci çok sancılıdır, ağrılı falan geçer yani öyle. Ama benim o kadar sık olmaz yani. Ben en son herhalde yanlış hatırlamıyorsam Antalya'da falan temizletmiştim. Öyle hatırlıyorum. Edirne'de düşünüyorum temizlettim mi diye hatırlamıyorum. Eğer Antalya'da temizlettiysem gerçekten çok çok uzun süre olmuş. Epeydir tıkanmıyordu. Yani aslında doktora kalsak yıkamayacaktı. Bir süre daha yıkamayacaktı en azından. Dedim ki doktor bey vallahi ben bir haftayı zor geçirdim. Yani ben razıyım sonuçlarına. Bir an önce yapalım. Aslında sağlık yönünden tehlikeli. Hani çoğu doktor tavsiye etmiyor yıkatmayı ama kalıyken de mecbur yapıyoruz bunu. Bir kuru yöntemi var bunun, bir de sulu. Yani sulu yöntem direkt kulağın içerisine basınçlı su basılıyor. Bana bugün öyle oldu şahsen. Bir kova tutuyoruz böyle, böyle içerisindeki tıkanıklık geçiyor. Birkaç gün rahatsızlık olabilir, ağrı olabilir dedi ama ağrım yoktu. İlk yapıldığı zaman biraz başım döndü. Hatta arabayla gittiğim için hani arabayı sürerken tekrar başım döner mi diye bir tedirgin oldum. Biraz dinlenmek istedim. Ama yok, sonrasında geçti yani, sıkıntı olmadı. Geldim ama dediğim gibi çok şey, yani çok şey duyuyorum. Yani böyle en ufak hışırtıyı falan duyuyorum böyle. O da biraz rahatsızlık veriyor. Yarına kadar alışırım diye düşünüyorum. Şu anda kendi sesim bile beni rahatsız ediyor mesela, öyle söyleyeyim. Saat bayağı geç oldu. Ceylin'i götürdüm. Ceylin çerçevesi değişecek. Camlarda sıkıntı yok. Çerçeve beğenmedi. Kendi mevcut çerçevesinin tadilata ihtiyacı vardı. Onu verdik optikçiye. Gelirken markete uğradık falan. Eve geldim işte, bir kahve içeyim, kendimi toparlayayım dedim. Bugün gerçekten hiçbir iş yapamadım. Orhan gece geç geldi. Bir iş var. Bu 2 senedir falan bu işi yapıyorlar. Ara ara olan bir iş. Mağazalarda, büyük mağazalarda sayım yapılıyor. İşte bu Pierre Cardin'dir, Polo'dur, Ay Yıldız'dır. Bu tür mağazalarda sayım işi oluyor. Böyle 2-3 ayda bir olurdu buradayken. Tesadüf eseri o buradayken de olmuş. Arkadaşları ilgileniyormuş zaten bu işlerle. Kalabalık bir ekip olunca sayım işlemi daha çabuk bitiyor diye. Orhan da gitmek istedi. Sayım yapılacak mağaza AVM'de olduğu için AVM kapandıktan sonra başlanıyor sayıma. Yani saat 10 gibi başladılar. Bayağı da uzun sürmüş işlem. Depo sayılmış, mağaza sayılmış.
O sayma işleminde ellerinde bir makine var. Ürünlerin barkodlarını okutarak sayma yapıyorlar. Ben ilk zamanlar çok sormuştum. Göre sayıyorsunuz işte altlar ayrı, pantolonlar ayrı, etekler ayrı falan mı diye. Epey bir sormuştum, öyle değilmiş. Makine varmış. O makineyle barkodları okutarak sayım yapılıyormuş. Neyse, onun işi bayağı uzun sürdü. Yani gece geç geldi. Gece geç geldiği için de sabah geç kalktı. Biz Ceylin'le kahvaltımızı yapmıştık. Hatta hazırlanıp çıkarken o uyandı. Ona tekrar bir kahvaltı hazırladık. Öyle çıkmıştık. O uyuyor diye sabahtan işlerimi halledememiştim. Sadece tuvaleti falan yıkadım. Salonu süpürdüm. Burayı süpürdüm. Orhan'a da çok ses olmasın diye. Mutfağı toparladım. Sonra işte biz giderken o kahvaltı yaptı. O da kendi bulaşıklarını toparlamış. Mutfağım temiz, sıkıntı yok. Dip köşe temizliği de artık yarın yaparım. Hafta sonundan çıkınca yani ev hanımları anlar beni. Ev gerçekten çok dağılıyor. O yüzden pazartesi ekstra bir temizlik yapıyoruz. Şimdi Kemal bugün biraz geç gelecek. Yani o yemeğe yetişmez. Ama gelince yemek yer mi yemez mi bilmiyorum. Sormam lazım onu. Tok mu gelir, aç mı gelir? Konuştuk ama onu hiç sormadım açıkçası. Kabağım vardı. Hatta iki tane de dolapta var. Ama hepsini yaparsam çok olur. Bunlar da kötü olmadan bir mücver yapayım. Yarın da olmazsa onları kızartırım kahvaltıya. Bir mücver yapayım. Makarna yapayım. Bu da sizi de şöyle alayım. Aslında fırın makarnam vardı ama ben onu fırında unutmuşum dün. Yani işte böyle şeyler yapabiliyorum bazen. <laughs> O da beşamel soslu ya, hani içerisinde süt falan var. Evde sıcak ister istemez. Emin olamadım, ona güvenemedim yani yiyip yememe konusunda. Yani siz neler yapıyorsunuz? Herkes hastaymış bu arada. Hastaneye giderken maske takmadan o kadar pişman oldum ki gerçekten. Keşke maske taksaydım. Herkes hasta. Arkadaşlarla görüşüyoruz. Arkadaşların hepsi hasta. Yani biz çok şükür iyiyiz. Ceylin'in hala öksürüğü devam ediyor ama hani sağlık açısından gerçekten çok şükür bir sıkıntımız yok. Aranızda hasta olan varsa da Allah şifa versin. Gerçekten hasta olan da çok zor atlatıyor bu dönemi. Biraz fazla döndürdüm ama ışığı ayarlamaya çalışıyorum. Şuranın ışığını da açınca biraz daha aydınlık oldu. İyi oldu. Evet, o kadar çoktan yemiş olurduk yemeği ama işte markete uğradık optikçiden sonra. İşte Ceylin biraz cipstir, odur budur alınca ben de onlardan yedim. O da yedi. Böyle bir kesti o bizi. Yoksa şimdi çoktan sofradaydık yani. Normalde soymam da bunun dışı biraz ezilmiş. O ezik olan yerleri alıyorum.
Şöyle fazla suyunu alayım. Çıkartır mısın Leyloş? Evet, şöyle dereotu, maydanoz, yumurta ekledim. Tuzumu ekliyorum. Karabiber, pul biber. Başka da bir şeye gerek yok. 3 yemek kaşığı kadar da un ekliyorum. Evet, mücverimiz hazır. Evet, saatlerimiz 11 oldu. İşte çay kahve faslı bitti tahmin edersiniz ki. Bizimkilere mutfağa meyve soydum. Ben soymayınca yenmiyor çünkü. Ben de çamaşırları aldım. Geldim şuraya, hem katlayayım hem sizlerle sohbet edip videomu kapatayım dedim. Saat de çok geç olmadan. Ütülenecekler var. Onları ayırayım şöyle. Evet, meyveyi ben soymadan yemiyorlar asla. Hani böyle kolay muzdur, mandalinadır, onları alıp yiyorlar ama böyle ekstradan soyulacak, ayıklanacak bir şey olunca ben yapmadan yiyen yok yani maalesef. Bunlar da kurutmadan çıktı. Sepette bekliyorlar sabahtan beri. Şöyle.
Orhan'ın alışverişini yaptık. O buradan gitmeden evdeki kıyafetlerini götürmüştü işte geçen seneden kalma kışlıklarını. İhtiyacı da vardı açıkçası. Belki ben buradan alır gönderirim ya da oradan alışveriş yapar diye düşünmüştük. Oradan da aldı gerçi birkaç parça bir şey. Orada büyük mağazalar var çünkü. Van'da olmayan mağazalar var orada. Oradan yapmıştı birkaç alışveriş. Ama hala eksiği vardı. Onları hallettik. Botu eskimişti, botunu aldık. Bir montu kaldı yenilenmedik. Montunu da seviyor. Şimdilik sıkıntısı yok. Mont da idare edecek herhalde bu sene. Onun işte eksiklerini hallettik bakalım. Çoğu bitti. Eksiği yok. Onun gitmesine de az bir süre kaldı. Şubat'ın 7'sinde gidecek. O gitmeden de artık şeyleri yapmam lazım. İşte bu götüreceği şeyleri konserve göndereceğim. Domates orada çok pahalıymış mesela. Gittiğinden beri hiç domates almamış. Domates konservesi yapmıştım ya. Onlardan koyarım. Bir turşu kurmuştum, domates turşusu. Bir iki kavanoz ondan koyarım. Aklımdakiler öyle. Mantı yapacağım işte, söylemiştim size. İçli köfte yapacağım. Kızartacağım. Mantıyı fırınlayacağım. İçli köfteyi kızartacağım. Başka aklıma belki yaprak sararım. Onu da pişiremez orada da. Onu da pişirsem çok dayanmaz. Hemen tüketmeleri gerekiyor. Yani böyle birkaç günde tüketmeleri gerekiyor. Yani bilmiyorum, yapabildiğim kadar yapmayı düşünüyorum. Bunlar Trendyol'dan aldığım pijamalar. Aslında model desen olarak çok güzel. Şeker, ayıcıklı. Ama rengi bir attı gibi şu siyahı. Ayısında bir problem yok ama siyahlar bir soldu, renk attı gibi. Çok kaliteli değilmiş yani kumaşı aslında ama yine de giyiyoruz. Bu benim. Kemal'in halı saha maçı varmış yarın 8-9. Formayı görünce aklıma geldi. Arkadaşlar da yarın sinemaya gidiyorlarmış. Lohusa filmi çıktı. Duymuşsunuzdur belki. Ona gideceklermiş. Sen de gel dediler. Yani Kemal'le maçı varmış. Ben de kabul ettim. Hazır o da yokken. Zeynep'e de söyleyeceğim. Daha söylemedim. O da gelmek isterse onu da götüreceğim. Öyle yarın bir sinema yapacağız. Kız kıza. Ay bayağı da ütülenecek varmış. Bunların hepsi ütülenecek.
Sonra başka ne yaptık diye düşünüyorum da bayağı ara verdim çünkü 15 gün olmuş video paylaşmayalı. Ha, Orhan yeni evini tuttu bu arada. Eski arkadaşları oturduğu evden ayrıldı. Yani o grup tamamen dağıldı. 3 kişi kalıyorlardı zaten. Herkes kendine farklı bir ev arkadaşı bularak farklı eve çıktılar. Orhan da buradan arkadaşı gitti. Yaklaşık bir 10-12 gün olmuştur hatta o gideli. Gider gitmez de şansı yaver gitti. Oradan hemen bir ev buldu. Tam istediğimiz gibi böyle. Orhan'ın evi tutuldu yani, hazır. Da arkadaşı eski evden eşyalarını falan almış götürmüş sağ olsun. Ev işini de hallettik. Yani herhangi bir sıkıntımız yok şu anda kafamızı karıştıran. Başka da sıkıntı yok. Şimdi tekrar bunları sepete yerleştirip <laughs> herkesi yerine yerleştireceğim. Böyle tek tek götürmesi zor oluyor. Sepetle iyi oluyor yerleştirmesi. Bunlar buranın. Orhan gideli biliyorsunuz neredeyse 3,5-4 ay oldu. Eylül'ün başında gitmişti. O gittiğinde demek ki fiyatlar daha da iyiymiş. Biz şimdi burada olduğumuz için çok fark etmiyoruz. Her şeyin çok pahalandığını söylüyor. Şimdi tabii ki biz de söylüyoruz sürekli ama bu kadar farkında değildik açıkçası. Yani ne diyelim, Allah herkesin yardımcısı olsun gerçekten. Durumlar hiç iyi değil. Yani böyle nereye kadar gider? Orası da muamma. Ben artık sizlere veda edeyim. Umarım keyifle izlemişsinizdir, sıkılmadan. Arayı çok açmadan tekrar karşınıza gelmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.